Şimdi bu hayaletli mevzu ne? Ee, iki bin... Hah, başlıyorum arkadaşlar konuya. Sorularınızı sohbet muhabbet başlığa yazıp sorularınızı yorumlarınızı gönder dediğim zaman yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdi şu hayaletli mevzuyu bir anlatayım. YouTube için. Ha. Gene bir hi YouTube şeye giriyoruz burada. Sevgili YouTube. Burada bu kısımda. Ama öncesinde mister Buckethead. mister Buckethead Prime'dan abonelik hakkını bizde kullandı. yedinci ay aboneliği. Hey maşallah. Çok teşekkür ediyorum desteğin için. mister Buckethead. Sağ olasın. Şimdi e, öncelikle sevgili YouTube'daki arkadaşlar ve Twitch'teki arkadaşlar. Bunu aslında beş birinci Twitch takipçime özel anlatacaktım ama abonelikler falan YouTube'daki ilgi vesaire arttığı için dedim ben bunu biraz daha erken e, anlatayım bu mevzuyu. Fotoğrafı da erken göstereyim. Bir jest olsun seyircilerime. Elimde benim fotoğraflı bir olay var. Bana fotoğrafı ve hikayesi gönderildi. Ee, bizim Kayıp Rıhtım sitesinin editörü Hakan Tunç tarafından. Belki şu an aramızdadır yayında. Belki sonra izleyecek. Hakan Tunç bana gönderdi bunu. iki bin on beşte bu fotoğrafı. Ve üzerine bayağı bir kafa patlattık biz. Photoshop mu değil mi? Göz yanılgısı mı? Şimdi teorilerimi anlatacağım ama önce bir hikayesine gireyim. Şu sunum sahnesine bir geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir resim görüyorsunuz. Bu resim iki bin on beş tarihinden. E, görüntü kalitesi çok düşük. Çünkü çok bilgisayar değiştirdi bu görüntü ve e, hani zaman geçince, geçtikçe işte hani es-, eski çözünürlüğünü kaybetmiş bir görüntü ama görüntü görünüyor. Fotoğrafta ne görüyorsunuz? Evet, pembeli bir arkadaş var değil mi fotoğrafta? Şimdi birazdan resmi büyüteceğim. Bu resmi büyüteceğim şimdi. İşte iki bin on beşte gecenin ikiye doğru, tamam mı? Hikaye yazıyorum yine böyle. Balkanlarda değil. Dur yerini falan açıklayacağım. Kızı göstereceğim. Ee, evet. Ortadaki pencereye bakarsanız görürsünüz. Şimdi arkadaşlar. Gecenin ikisinde Hakan bana yazdı. Hakan bana yazdı, Hakan Tunç. Kayıp Rıhtım'ın şeyi, editörü. Şimdi Mehmet ne yapıyorsun, uyanık mısın falan. Ondan sonra Tam senlik bir konu yakaladım dedi geçen. Forumu açacaktım ama önce sana söyleyeyim dedi. dedi. Hani forumda paylaşmadan önce bir sana sorayım dedi. Ki forumda açmadık sonradan. Hani rahatsız olan olur vesaire. Yani bir, bir şey olur diye. Bu fotoğrafta ne görüyorsun dedi. Dedim ben de ilk resmi büyütmeden baktım. Camda bir kız görünüyor dedim. Sonra dedi ki o ev üç senedir boş ve kimse kalmıyor dedi. Dedim nasıl hani üstte kız duruyor falan ev boş. Bu fotoğraftaki çeken kişiye ulaştım. Daha doğrusu o bana ulaştı dedi. Çalıştığı yerde ee, bir mali, yani mesleğini açıklamayayım, mali müşavir. İsmi bende kalsın. O kişi bu fotoyu bizim e, Hakan'a ulaştırıyor. Köyünde ve çok fotoğrafı çektikten çok sonra fark ediyor bunu. Burası e, bir yayla evi şeyde. Bir dakika neresiydi? Ha. Burası Ankara'da, Ankara ilinde Çamlıdere köyünün Belli e, Bellidere Yaylası, Belli Yaylasıymış. Çamlıdere köyü Belli Yaylası Ankara'da. E, fotoğrafı çeken kişi Hakan'a niye bu resmi gönderiyor? İşte bizim diyor evin diyor sol, şey, yayla evleri var diyor burada diyor. Söz konusu olan fotoğrafı ben çektim diye mesaj yazmış adam şey diyor. Balkonlu evin sol çaprazında bizim yayla evimiz var. Uzaktan fotoğrafını çektim hasbelkader. Yer Ankara ili Çamlıdere Köyü Belli Yaylası. Yani mekan niye söylüyorum hani şimdi? Belki oradan bir hikaye, rivayet duyan olursa yazardı yani. Ee, bu resmi çektikleri ben sonra diyor İstanbul'a gittim diyor adam ve ailem işte bütün yazı orada geçirdikleri için evde kaldılar. İşte ertesi gün resimlere bakarken pencerede bir şey fark ettim diyor. Ve çok ürktüm diyor. Hemen akabinde işte diyor babasını aramış ve bu sol aşağı büyük evde kim oturuyor diye sormuş. Ve küçük kızlar olup olmadığını sormuş. İşte demiş ki babası da hani o ev iki üç senedir boş, kimse oturmuyor. Ondan sonra böyle bir kızı hani böyle bir olay ilk defa yaşamışlar. Hani orada çok yaygın bir olay değilmiş ama fotoğrafta böyle bir olay yakalanmış. Sonra dedim ki sence fake bir şey mi dedi. Çünkü dedi ben birkaç programla baktım. Foto direkt telefondan geldiği gibi dedi hani. Anlayamadım dedi. Teorilerimi sonra anlatacağım. Hikaye bu. Resmi biraz büyütülmüş hali açıyorum şimdi arkadaşlar. Şekil biraz daha görünüyordur.
Dur hatta şöyle büyüteyim. Şimdi net görüyorsunuz değil mi şey şekli arkadaşlar? Silüeti görüyorsunuz. Kazak var, elbise var. Biraz daha yakınlaştırayım istiyorsanız. Biraz daha büyüteyim. Çözünürlük düşüyor ama şöyle figür. Bu evin başka fotoğrafları da var. Gene şöyle. Yaylanın görüntüsü falan. Ev bu. Fotoğraf bu. Gigapel programında ben fotoğrafı Discord'da paylaşacağım sonra. Siz oradan alıp üzerinde yine herhangi bir işlem yapabilirsiniz. Hani nasıl oluyor, nasıl görünüyor. Şimdi benim teorim şu. Hakan'la biz şuna mutabık kaldık. Paranormal vaka mı değil mi diye. Şimdi bir, orada daha önce böyle garip olay falan yaşasa hani bir şüpheye düşerim ama şöyle vaka falan da yaşanmamış. Muhtemelen cama üst üste elbiseler asılmış. Ve bu elbiselerin şekli ister istemez orada bir insan silüetini andırıyor. Ve biz de baktığımız zaman fotoğrafa bunu beynimiz tamamlıyor bu görüntüyü ve insan gibi gösteriyor bize. Bu üst üste asılmış resimleri. Yani yanılsama olduğunu düşünüyorum. Ben, biz de Hakan'la o karara, kanaate vardık. Yanılsama olduğunu düşünüyoruz. Ama başka bir hikaye ya da yani yörenin adını o yüzden açıkladım. Mesela gizli tutacaktım ama sonra dedim ki hani belki o yöreden bir hikaye, rivayet duyan vardır. Aktarır diye dedim. Bu şekilde yazdım. Maket ya bilmiyorum, maketi niye evin içine cama koysun adam hani. Yani ben öyle düşündüm. Paranormal vakadan ziyade. Çünkü hiç orayla ilgili söylenceye denk geldim ama ismi o yüzden söyledim hani yerin. Belki bir söylence rivayet duyan olur. Anlatır diye. Bu böyle bir vaka. Tekrar göstereyim resmi. Resim bu arkadaşlar. Niye bu kadar materyal resmi açıklama yapıyorsun? Ya bak. İpuçları önemli Hasan Mahir Mert. Söylence var mı? Rivayet var mı? Hani adı bir çıkmış bibli bir yer mi? Adı çıkmış bir yer mi? Ya o zaman biraz şeye bakarsın, fenomen mi falan diye. Kaldı ki ben İç Anadolu'dan geliyorum şimdi yani. Bir türlü şarlatan tanımışız biz hani. Biraz şüpheci bakmak gerekiyor. O yüzden Sonradan gidip kontrol etmemiş. Ulaşmamış bir daha adam şeye bizim e, Hakan'a. Ama ben şimdi bu yayını yaptıktan sonra Hakan'a atacağım. Kayıp Rıhtım forumunda tekrar bu gündeme gel gündeme gelsin. Hani bir konuşalım falan, bakalım ne olacak. Belki yazan kişi tekrar bize irtibata geçecek. Evde kalan biri de olabilir hani bak. Ama benim tahminim şey, çünkü görüntü çok net değil. Flu değil ya. Üst üste yığılmış elbiseleri biz muhtemelen bunu insan figürüne tamamlıyoruz gibi geldi bana. Yani o yüzden şüpheyle bakıyorum ben. Ev boş diye birileri takılıyor olabilir mi? Köy çok yani küçük bir yerleşim ve yabancı biri olsa yiyecek falan aramaya çıktığında muhakkak bakarlar, fark ederler, bilirler yani. Ankara'da Çamlıdere şeyinde Belli diye yaylada. Belli Yaylası. Ankara'da Belli Yaylası'nda. Belki hikayesini falan duyarsınız hani diye söylüyorum hani. Var mı bilmiyorum. İşte bakmadım hiç, denk gelmedi bu vakaya. Hiç denk gelmedim hiç. Şimdi ben resmi Discord'da paylaşacağım. Bu yayını bitirdikten sonra Discord'da paylaşacağım. Bakarsınız hani. Ya şop değil de bana yanılsama daha olası geliyor yani. Koca adam da niye şop yapıp atsın şey yapsın. Yanılsama olması daha çok olası geliyor. Evet, şu an teorilerimizi YouTube chat'i de okuyor. Mevzu bu. Bakalım şimdi YouTube'a ne yorumlar gelecek hani. Kimi belki bir hikaye duymuştur. Belki başka bir teorisi vardır vesaire. Oradan bakarlar. Ya ne bileyim, oturan yoktur. Tut, tutulmuştur da aile gidip gelmiyordur. Yurt dışında falandır. Bilemiyorum. Fotoğrafı tekrar göstereyim arkadaşlar. Bu küçük hali. Şu küçük hali. Bu da büyük hali. Daha da büyüteyim istiyorsanız. Biraz görüntü flulaşıyor. Ben yani bayağı bize şekil gibi geldiğini düşünüyorum ya.
Yani bana öyle geliyor. Ama yazdım yere yani. Hikayesi duyan vesaire eden varsa yazar. Bu konu böyle. Şimdi buradan YouTube'a veda ediyoruz. Yazarsınız altı yorumlarınızı. Belki hikaye yazmak isteyen olur resimden ilham alıp. Biz sohbetimize, muhabbetimize devam edelim.